Evet, girişteyiz. Şuradan giriliyor. Şurada indik arabalarla. Şu grup işte herkes içeri girmeyi bekliyor. Şuradan da içeri giriş yapacağız. Biletlerimizi kontrol ediyorlar. Artık son 100 metre Machu Picchu'ya girmek için. Şöyle biraz yaklaştırınca Kültür Bakanlığı yazısı çıkıyor. Bakalım nelerle karşılaşacağız içeride. Etraf şu şekilde. Çekim yapma izin verilmiyor falan filan diyorlar. Neyine izin vermiyorsunuz? İçeride görüşürüz. Evet. Giriş biletlerimiz kontrol ediliyor.
No, este no, este no, este no es. Eran pasaportes. Dos pasaportes, dos DNI. Marceliano, Luz Gisela, Misael, dos DNI y dos pasaportes.
Dos DNI, dos pasaportes.
Negros, estaban en, ahí está. Es.
Evet. İnsanın yapmış olduğu en muhteşem yer ile doğanın birleştiği ve dünyanın 7 harikasından biri olan Machu Picchu'nun girişindeyiz. Şimdi bu Machu Picchu'nun girişinden şu şekilde bir yol var. Ve Huayna Picchu var şu yukarıda. Bakın işte Machu Picchu'nun girişi. Muazzam, muazzam, muazzam bir yerdeyiz. Çok duygusal anlar. <laughs> Biz de şu grupla beraber merdivenlerden yukarı doğru çıkacağız. Sonra da Machu Picchu'yu farklı bir boyutla göreceğiz. Tırmanıyoruz. Machu Picchu. Bakalım neyle karşılaşacağız yukarıda. Evet. Yavaş yavaş Machu Picchu kendini bize göstermeye başladı. 5 dakikalık tırmanıştan sonra güzel bir hava. Şansımız da yaver gidiyor. Şurası Huayna Picchu yukarısı. Oraya ayrı bir giriş. Ücret ödenerek giriliyor. Bir zamanımız da yok. Biz bu bölgeyi, yani Machu Picchu, ana Machu Picchu kamp alanını göreceğiz.
Aşağıda lamalar var. Görüyorsunuz, insanlar lamalarla fotoğraf çektiriyorlar. Şöyle devam edelim.
Ouais. Yes, downstairs. Yes. Le pauvre. Ah non, mais à moi qui veut le rester. Is it okay?
It's up to you. Yo les estoy dando la opción.
Bir dakika. Soru soracağız. Evet. Lamaları görüyorsunuz. Çok tatlılar değil mi? Şöyle. Şöyle devam ediyoruz. İşte Machu Picchu. Rehber şey dedi, burası en iyi yol dedi. Orası başka bir yolmuş. Şuraya girilmek için en alttaki. Şuraya ineceğiz yani.
Ben Çağatay'ın pozundan istiyorum sana.
Şuraya ineceğiz.
Videosu var yani tam böyle gel gel diye aşağı.
Tamam gel. Çağatay pozu istiyor. Çağatay.
Çağatay değil sesimizi dostum.
<laughs> Çağatay.
Şimdi pozunda.
Şuradan şuradan poz. Çağatay pozu. Tamam. Şuraya bir gidelim bakalım nasıl gidiliyor ya. Orayı da görelim. Nasıl gideceğiz göreceğiz. Bakalım. Evet. Lamaların Machu Picchu manzarası karşısında <laughs> geviş getirmelerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu manzara eşliğinde geviş getiriyorlar. Çok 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 güzel. Çok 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 güzel. Muhteşem bir yer. Burası muhteşem bir yer. Şimdi şuradan da bir yol geliyor. Lamalar yine yukarıda. Biz de böyle aşağıya doğru, şehrin içine doğru devam ediyoruz. Süper. Şimdi şurayı yakından göstermek istiyorum. Şu üçgenlerin içerisinde küçük küçük pencereler var. Bu pencereler tabii eski dönemde bizim şu anda kullandığımız gibi çerçeve düzeni olmadığı için, cam ve pencere olmadığı için bunu niye yapmış İnkalar? Güneşin doğuşundan batışına kadar güneşin hareketine göre odalarının aydınlatılmasını sağlamışlar. Muazzam bir işçilik. Çok akıllı bir Bakış açısı. Güneşin her odasını aydınlatması ile ilgili bir mimari zekaya da sahip olduklarını buradan anlıyoruz. Temelde şöyle bir durum var. Cusco bölgesi, Güney Amerika zaten genel olarak çok deprem gören bir bölge. Çok büyük depremler almasına rağmen Cusco merkezi de öyle. Machu Picchu da bu depremlerinden nasibini almış. Fakat temel anlamda Machu Picchu depremlerden çok etkilenmemiş. Bakın çok klasik bir duvar formu İnkalara ait. Bakın köşeleri var. Yani köşeleri yok daha doğrusu. Köşeler dönerek şekilleniyor. Gördüğünüz gibi. Yani sivri gelmiyor görüyorsunuz. Ve geçmeli. Yani tek bir düzen üzerine kurulmuş bir taş yapısı da yok. Muazzam bir manzara. Muhteşem. Buradan şöyle aşağıya doğru inelim. Esma Hatun da fotoğraf çekiyor. <laughs> Buradan devam. İyi mi böyle? Taşlar. Bakın. Muazzam. Yazılı bir dilleri olsaydı belki bugün bu mimarinin ve bütün bu odaların hikayelerini çok çok iyi bilirdik. Bu taşların arasına koymuş oldukları çimentoya benzer bu yapı bu formdaki taşları tutmak için yeterli olmuş. Ama bunlar geçmeli olan taşlar değil. O kapının girişinde geçmeli olan taşları gösterdim. Cusco'nun merkezinde daha fazla var. Artık hayvan dışkısından yararlandıkları düşünülüyor. İşte odalar bu şekilde devam ediyor. Şurası taraçalanma alanı, yani ekim dikim alanı. Bu bölge aslında İnkalar için yaşam alanı değil, bir üretim tesisi diye değerlendirilebilir. Buna benzer onlarca nokta var. Bu noktaların en büyüğü de Machu Picchu.
Bakın. Zemini ne kadar düz hale getirebilmişler. Muhteşem, muhteşem. Dağlardan bölgeye sulama kanalları geliyor. Sulama kanallarıyla ekim, biçim, yani tarım ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bunun mimarisini de yapmışlar. Kısacası Machu Picchu bence dünyanın 7 harikasından biri olmayı fazlasıyla hak eden muhteşem bir mimari zekaya sahip. Muhteşem bir taraçalama alanından geçeceğiz şimdi. Dediğim gibi aslında burası yaşam alanından ziyade tarım alanı olarak kullanılmış. Şu görmüş olduğunuz bütün basamaklar tarım arazisi olarak değerlendirilmiş. İnkaların bu şekilde onlarca noktası var ve harika gözüküyor. Harika. Ayrılmadan önce son görüntüleri de şöyle alalım. Çıkışa doğru gidiyoruz. Muhteşem. Muhteşem.